Efendim herkese merhaba. Borsa İstanbul yüz Endeksini değerlendireceğiz. Tarihi zirvelerde gün gün ilerliyoruz. Daha önce söylemiş olduğumuz bir rakam vardı. Yıl sonu hedefimiz on beş bin. Bu seviyeye doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Şimdi zaten on bir bin üç yüz kırk seviyesindeyiz şu dakika itibariyle. Bugün Cuma, artık kapanışa doğru gidiyor Borsa İstanbul. Biliyorsunuz bugün A B D tarafından Jackson Hole toplantıları vardı. Dolayısıyla tüm piyasalarda, Avrupa ve Amerika piyasalarında her tarafın pozitif olduğunu, yani yukarı yönlü hareketlenme olduğunu gördük. Zaten birkaç gündür biz pozitifiz. Özellikle faizlerin indirilme ihtimali arttıkça Türkiye tarafında, Borsa İstanbul tarafında hareketlenmeler daha da yukarı doğru çıkacak. İşin en sevindirici tarafı ise bütün hisselere neredeyse bu yükseliş yansıyor ve hacim de giderek artıyor. Hacmin giderek artmasının en önemli karşılığı bizim için şu demek, o da yabancı yatırımcı artık Borsa İstanbul'da umutlarını tazeledi ve hisselerde alımların çoğaldığını görüyoruz. Burada bizi korkutacak tek rakam on bir bin yüz otuz sekiz bölgesi. beş ortalamamız eğer bu ortalamanın altına düşecek gibi olursa belki trendde küçük bir yavaşlama gerçekleşebilir ve hisse bazlı kar satışları yaşanabilir. Ama on bir bin yüz otuz sekiz ki bugünkü rakamdan bahsediyorum, üzerinde kalmaya devam edersek, önümüzdeki haftada bu yükseliş bu şekilde devam ederse hisselerimizde artık yavaş yavaş para kazanacağız. Tabana yayılan, bütün küçük yatırımcıya yayılan güzel bir yükselişin olacağı kanaatini taşıyorum. Umarım hedeflerimiz doğrultusunda hareketimizi gerçekleştiririz ve Borsa İstanbul'da hareketlenmeler yıl sonuna doğru her yıl umutla beklediğimiz ve gerçekleşen yıl sonu rallisine bu defa biraz erken başladık ve yıl sonuna doğru bu rallinin devam etmesini bekliyorum. Hisselerinizde kar almak için acele etmeyin. Stop loss olabilmek için de kendinize belli rakamları, belli seviyeleri mutlaka belirleyin. Eğer bu seviyelerin altına inmediği sürece de kar almak için acele etmeyin ve para kazanın efendim. Bunu da özellikle sizlere ifade etmiş olalım.